Selam.
Merhaba.
Markus biz, Markus und ich, Markus und wir. <laughs> Markus ve ben e, yoldayız arkadaşlar. Bugün Legoland'a gideceğiz. Anlatmıştım size. Markus'un iş arkadaşları e, elveda hediyesi olarak Markus'a hem Lego hem de Legoland'a gitmek için kart rezerve etmişler. Bugün için yani. O yüzden oraya gidiyoruz. Sizi de yanımıza alıyoruz. Bakalım ne güzel şeyleri yapacağız. <laughs> Ich war drauf.
Quatsch, Schatz.
<laughs> Da siehst du mal, wie müde ich eigentlich bin.
Ja.
Legoland'a geldik. Böyle görüyor musunuz? Bir sürü araba var. Yani bugün de bayağı birçok insan gelecek galiba. Ve sanırım tek çocuksuz biziz. <laughs> Hepsinin çocukları var. Tabii ki Legoland daha çok çocukları ama tabii ki büyükler için de bir sürü şeyler var. Freust du dich?
Ja.
Seviniyor. <laughs> Freu dich. Nochmal.
Gebäck im ganzen Land.
Ein Italiener, der bayerisch spricht.
Oh, dieser Geschmack. Oh, dieses Aroma. Etwas Besseres wird.
Ah, guck mal, da ist Venedig.
Mhm.
Jetzt sind wir auch in Venedig.
Markus'un hayali burada çalışmak ve sadece şunları yapmak. <laughs> Burası Venedik oluyor. Yani şehir şehir yapmışlar. Bakalım Türkiye'den bir şey var mı? <laughs> Kayınvalidemlerin ve bizim iki sene önce mi olduğumuz yer.
Das sind so komische Drähte, guck mal.
Ah, okay. Der wird jetzt wahrscheinlich aufgeladen. Super, Dennis. Wo hat Dennis gemacht? Burası Berlin. Ja. <clears throat> Ah, <clears throat> Angela Merkel ve Obama.
Und das ist der Trump oder?
<laughs> Buradaki de Trump galiba değildir. <laughs> Münih'teki Allianz Arena Futbol Stadyonu. Bakar mısınız içindeki bütün insanları,
Ein Fußballstadion.
içindeki insanları yapmışlar ya.
Guck mal, wie viele Menschen.
Oh, riesig.
So sieht ein Stadion von innen aus, wenn es voll ist.
Buralara bastığınız veya zıpladığınız zaman o zaman müzikler çalıyor. Markus, geh mal da drauf. Du musst springen. Guck mal.
Ist was passiert?
Also, die Mama macht dem. Ninjago. Ninjago?
Ninjago.
Ninjago World.
Ninjago. Vorsicht, Schatz.
Bunun hepsinin Lego'dan yapıldığını düşünsenize.
Bir şey binmek istediğiniz zaman kuyruğu görüyor musunuz? Buradan böyle öbür tarafa doğru. Um, Nin, Ninjago, <laughs> Ninjago, Ninjago'nun bir şeyine bineceğiz böyle sürmek için. Da ist ja keiner. Çoğu şeyler kapalı arkadaşlar hijyen yüzünden. Um, ama çoğu şey de açık yani o kadar çok problem değil. Oh Gott. Oh, aber man wird geil nass. Markus'a buna binmek istiyoruz ama beklemesi çok fazla.
sechzig Minuten Wartezeit, ja.
Bir saatten fazla. Bakın şurayı bilen insanlar bekliyor. Ondan sonra oraya giriyorlar. Orada gene böyle şeyli falan. Aslında onu söyleyeyim ben size. Ben bir kere bunu babamla e, ufakken Holiday Park'a gitmiştik. O Türk bakkalı, e, Türk bakkalıyla, Türk okuluyla beraber. Ondan sonra bir daha aslında biz hiç böyle bir yerlere gitmedik. O yüzden ben böyle şeyleri e, birdenbire bu panik atakları falan yaşadıktan sonra çok korkuyorum aslında. Ama Markus'a dedim başarmam gerekiyor. Yapmamız gerekiyor ama bir saat de orada beklemek istemiyorum güneşin altında. Belki sonra. Burada ne olduğunu bilmiyoruz. Bir bakalım. Bunları binmek istiyoruz. <laughs> Fiyat konusunda bir şey söyleyeyim size. Em, büyük insanlar kırk euro ödüyor arkadaşlar. İçeri girmek için ve bütün bu sürdüğünüz şeyler falan bilmem ne bedava yani ödediğiniz, em, şeyin içinde. Çocuklar tabii ki daha azdır. Tam kaç para olduğunu bilmiyorum ama sadece yiyeceğiniz yemekler yani restoranlar falan var. Onları ödüyorsunuz yani. Yoksa bu şeyleri binmek etmek bilmem ne onlar bedava yani.
Schnell vorzukommen. Vorne aussteigen, in die Linie reinzielen, löschen und schnell wieder zurückfahren. Und drei, zwei, eins und schnell einsteigen. Den Schwarzhebel nach vorne nicht vergessen. Und auf geht's. Ganz schnell hoch.
Ach, wie cool.
Reinziehen und löschen.
Woher weißt du, dass es dann gelöscht ist?
Ja, das Bild ändert sich.
Schön macht er direkt immer schneller.
Weiß nicht.
Gucken und gleich zurückfahren.
Aa, resimler değişiyor.
Da, da auch.
Auf geht's und weiter.
Ähm, ich glaube, am Schluss tut sich sowieso auf Dings ab.
Und auch die anderen zurückfahren. Den ersten Platz macht Team drei. Den zweiten Platz Team zwei.
Buna binmek istiyoruz. Ve aşağıya yukarıya gidiyormuş.
Und zum Schluss die Nummer eins.
Ve top dönüyor, görüyor musunuz?
Das ist nur aus Duplos gemacht.
Im Legoland Aussichtsturm. Wir begeben uns nun auf eine Höhe von neunundvierzig Meter. Die Gesamthöhe des Turms beträgt dreiundsechzig Meter. Bitte bleibt während der gesamten Fahrt aus Sicherheitsgründen sitzen. Ich wünsche euch eine schöne Aussicht und viel Spaß.
Also Hello, grown-ups. Welcome to the Legoland Observation Tower. We will now ascend to a height of forty-nine meters. The total height of this tower is sixty-three meters. For your own safety, please remain seated throughout the entire ride.
Was ist das?
I wish you the most
Okay.
Keine Ahnung.
amazing views and a lot of fun.
Und das sind die Hotels oder was? Die
Wusstet ihr, dass die Fläche von
Oh, das sieht eher aus, das sieht eher aus
Häuser.
Legoland Deutschland Resort einunddreißig Hektar groß
für die Mitarbeiter, die ganzen
Ah.
ist?
Unterkünfte.
Das sind ungefähr circa dreiundvierzig Fußballfelder.
Feriendorf war hier. Das ist das Feriendorf. Und da gibt's, ähm, da gibt's auch Ritter und irgendwo gibt's noch äh, Piraten.
Im Park selbst sind mehr als siebenundfünfzig Millionen Legosteine verbaut.
Did you know that Legoland Deutschland Resort covers thirty-one hectares?
Das sind die Hotels, ja.
That's the size of forty-three football fields. More than fifty-seven million Lego bricks were used to build the Lego models in the park.
Habt ihr die beiden neuen Fahrgeschäfte im neu gestalteten Land der Pharaonen schon ausprobiert? Die Pyramidenrallye und die Wüstenexkursion. Weiter geht's zur Abenteuerwelt Lego Ninjago World. Hier erlebt ihr den interaktiven vier D-Fahrspaß Lego Ninjago The Ride und viele weitere Ninjago-Abenteuer.
Ja, so.
Und gleich daneben in den Lego Studios erwarten euch tolle Film-Highlights.
Ja. Bitte? Nee, nee, ist Quatsch.
Have you tried the two new rides in the newly designed
Weil wir haben das alles jetzt schon durch.
Die Schattenseite haben wir
Pharaoh Town Land,
Ja.
durch, ja.
Pyramid Rally and the Desert Excursion?
Was ist das?
Go to the adventure area Lego Ninjago World and experience the interactive Lego Ninjago The Ride in four D and the many other ninja adventures.
Ah, ja.
Right next door at the Lego Studios, exciting movie highlights are waiting for you.
Habt ihr schon das Legoland Feriendorf gesehen?
Ja, lass uns zuerst mal da gucken, das sieht so gemütlich aus.
Ja.
Sucht mal hinter dem Waldstück. Dort könnt ihr im Lego-thematisierten Pirateninsel-Hotel in Burgen, Themenzimmern und Campingfässern übernachten oder Piratengolf spielen.
Welcome aboard the Legoland Express. For your own safety, please remain seated throughout the entire ride and keep your head, arms and legs inside the train scrapers.
Trenle gidiyoruz. Oh Gott, der hebt sein Kind fest, damit es nicht runterfällt.
Ja, ja. Da geht's raus, oder?
Weiß ich gar nicht. Markus gene tam cennetinde. <laughs> Bunların içine koyuyorsunuz. Bize eldiven de verdiler. <laughs> Burada yüz gramı otuz euroymuş arkadaşlar.
Ja, das wird zu diesen Dingern.
Spritzgussteilen geformt.
Bir Lego taşının nasıl yapıldığı. Bunun içinde o granulat denilen ufak ufak böyle plastik şeyler galiba ısıtılıyor bu renklerde. Yani mavi, kırmızı, yeşil ve sarı. Ondan sonra şu makinalarda, bilmiyorum görüyor musunuz? Pres, pres olup yere düşüyor. <laughs> Bilmiyorum tam olarak. Bunlar oldu granulat.
Das ist Granulat, ja. Zum Drucken. Das ist jetzt in Smartphone drin. Was, wenn einer kommt?
Im Tim auch voll.
Auch
In der Störung bin ich ganz draußen.
Ah, das ist der, den wir geschenkt bekommen haben.
Ja, ja.
Ist komplett schau. Krass. Hier kannst du schauen, wie das Ding aussieht, schau.
Yeah.
Kann man echt lenken?
Mhm.
Ja, der hat bestimmt so ein kleines Ruder. Und aufs Gas nicht, gell?
Nee, der macht das selber. Yippie.
Ah!
Dankeschön. Oh.
Bitte denkt während der gesamten Fahrt an den Mund-Nasenschutz.
Ach so, doch.
Also doch.
Ja, verdammt.
<laughs> Ya voll, ey. Ufak çocuk gibi.
Sanırım yavaş yavaş bitiyor. Langsam gehen wir, oder? Würde ich sagen. Genau. Ähm, çocuklarınız varsa muhakkak gelin. Bizim bile çok hoşumuza gitti. Çocukları, çocuklarınız bayılır gerçekten. Bu kadar. <laughs> Şimdi sizin için fiyatlara baktım arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla üç yaşından um, ufak çocuklara para istemiyorlar giriş olarak. üç yaşından yukarı herkese otuz dokuz euro doksandı galiba, yani kırk euro. Ve isterseniz iki yüz seksen üç euroya aile paketi var. Aile paketinin içinde bir tane e, geceleme otelinde, yani Lego'nun otellerinde bir tane geceleme, iki tane gün, iki gün yani Legoland'a girebilirsiniz. Kahvaltı var içinde. Evet. Veya öyle yani yapabilirsiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir bu vlog. Hoşunuza gittiyse lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın ve bye bye. Kendinize iyi bakın.